Herkese iyi haftalar. Küresel piyasalarda risk iştahının artmaya devam ettiği bir haftadan geçiyoruz. Dün itibariyle ABD'de başkanlık günü olması nedeniyle Asya tarafında da Çin ve Hong Kong'da yeni yıl tatili olması nedeniyle piyasalar kapalıydı. Bugünkü fiyatlamalara baktığımızda yine dünkü fiyatlamalara paralel genele yayılmış alımların ön plana çıktığını görmekteyiz. Özellikle geçtiğimiz hafta 1550 seviyelerinin birden çok test edildiğini ve bu seviyelerde destek bulunmakta zorlandığını görmüştük. Ancak dünkü fiyatlama itibariyle 1550 seviyeleri özellikle endeks tarafında, VİOP tarafında ise 1650 seviyeleri aşılmış oldu. Bu seviye bizim için şu anlamda önemli. VİOP tarafındaki o bozulmanın artık 1650'lerin üzerinde kapanışla fiyatlanmasıyla birlikte yeniden trende döndüğümüzü, endekste de alımların bir miktar daha ön plana çıkabileceğini ve daha önce görmüş olduğumuz o 1582 bandına gidebilmemizin yolunun açıldığını söyleyebilirim. Tabii ki burada yabancı yatırımcının talebinin hala sınırlı kaldığını görmekteyiz. Haftalık bazda gelen para banka istatistiklerine baktığımızda yabancı talebinin bir miktar daha tahvil piyasalarıyla sınırlı kaldığını görmekteyiz. Hisse tarafında evet haftalık anlamda zaman zaman alımlar ön plana çıkmakla birlikte yabancının burada kar realize ettikten sonra çıktığını görüyoruz. Kalıcı bir yabancı yatırımcı girişi şu an için mevcut değil. Önceki yıllara kıyasla baktığımızda %60-65 bandına, hatta zaman zaman 65'lerin üzerine çıkan yabancı yatırımcı payı şu anki rakamlara baktığımızda %47'lerin altında. Bu da tabii ki endekste yukarı yönlü alımların bir miktar sınırlı kalmasına neden oluyor. 2020 yılı genelinde zaten yurt içi yerleşiklerin talebiyle bu seviyelere gelmiştik. Ancak bu noktadan itibaren özellikle yabancı yatırımcı talebi endeksteki yukarı yönlü fiyatlamalarda bizi daha momentumlu bir şekilde yukarıya taşıyabilme potansiyeli içerdiğinden kaynaklı oldukça önemli olmaya devam edecek. Bu hafta Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Burada Merkez Bankası'nın faiz oranlarında bir değişikliğe gideceğini düşünmüyoruz. Bir önceki toplantıda aslında yine faiz oranlarında bir değişikliğe gitmemekle birlikte uzun bir süre kavramını metne eklemiş olması, yani sıkılaştırma sıkı para politikalarının uzun bir süre daha devam edebileceği mesajını vermiş olması faiz artırımı kadar etkili olmuştu. Yine Merkez Bankası'nın bu haftaki toplantısından enflasyonla mücadele konusunda kararlılığını dile getirebileceğini ve sıkı para politikası duruşunun korunacağı yönündeki mesajları alacağımızı düşünmekteyiz ki özellikle Dolar TL tarafına baktığımızda dün itibariyle psikolojik destek seviyesi dediğimiz 7 seviyelerinin aşağı yönlü kırıldığını gördük ve bugünkü fiyatlamalara baktığımızda da 6.92 seviyelerinde fiyatlar ön plana çıkmakta. Zaten geçtiğimiz birkaç haftanın geneline bakarsak Türk lirası diğer gelişmekte olan para birimlerinden pozitif ayrışmaktaydı. Ama bunun yanında dolar endeksindeki zayıf görünüm de dolar TL'deki satışları destekliyor. Yani sadece Türk lirası değil bu hafta itibariyle dolar karşısında değer kazanan para birimi. Diğer gelişmekte olan ülke para birimlerine de baktığımızda doların bu para birimleri karşısında değer kaybettiğini görüyoruz. Ancak TL burada yılbaşından bu yana yaklaşık %7 getiriyle bir miktar diğer gelişmekte olan ülke para birimlerinden pozitif ayrışmaya devam ediyor. Dolar TL tarafında geri çekilmenin bir miktar daha sürebileceğini düşünüyoruz. Burada özellikle konsensüs beklenti de zaten 6.80-6.90 bandı arasında. Bu fiyatlara doğru bir geri çekilme ön plana çıkabilir. Ancak burada tabii ki Merkez Bankası'nın rezerv konusunda nasıl bir adım atabileceği bu fiyatlamalar üzerinde önemli olacak. Bunun yanında çok uzun süredir beklediğimiz DTH'larla çözülmeyi son 2 haftadır görebiliyoruz. Bu haftada bunun devamı gelecek mi? Bunu yakından takip ediyor olacağız. Yurt içi yerleşiklerin dolar TL tarafında satışa geçmiş olmaları dolar TL'deki o geri çekilmenin momentum kazanmasına yol açabilir. Ancak artık gelinen seviyeler itibariyle doların hangi seviyelere gideceği değil de bu seviyelerde ne kadar kalıcı olacağı önemli olacak. Bu konuda zaten Kasım ayından bu yana atılan adımlar TL tarafında pozitif etki yaratırken şu an yurt dışı raporlara baktığımızda da TL pozisyonlarının, TL long pozisyonlarının arttığını ve tavsiyelerin de bu yönde olduğunu söyleyebilirim. Endeks tarafına yeniden dönecek olursak aslında endekste genele yayılmış bir alım var. Hem dünkü fiyatlamalarda hem de bugünkü fiyatlamalarda. Ancak hem 2020 yılına baktığımızda hem de bu yıl başından bir getirilere baktığımızda bankacılık endeksinin hala negatif tarafta kaldığını görebiliyoruz. Özellikle güçlü seyrine sinayi endeksi devam etmekte. Burada özellikle yabancı yatırımcı talebiyle birlikte bankacılık endeksinde geçtiğimiz hafta bir alımın ön plana çıktığını ve %3'e yükselen bir getiri görmüştük. Ama bu kalıcı olmadı. Kar realize ettikten sonra yabancı yeniden çıkış gerçekleştirdi. Bunun önümüzdeki günlerde ve haftalarda özellikle bankacılık tarafında bir miktar daha talep kaynaklı yükseliş görebiliriz. Ancak burada tabii ki dönemsel talepten, dönemsel alımlardan ziyade bankacılık endeksinin de endeksteki yukarı yönlü momentuma katılması oldukça önemli görünüyor. Endekste daha yukarı fiyatlamaları görebilmemiz açısından.
Diğer yandan baktığımızda sektörel anlamda şu an en beğendiğimiz sektörler olarak tabii ki demir çelik tarafı, perakende sektörü, bunlar takip ettiğimiz ve bunun yanında tabii ki endeksin gerisinde kalmış olduğu ve orada hala iskontolu fiyatlamaların devam ediyor olmasından kaynaklı bankacılık sektörü ön plana çıkmakta. Genele yayılmış alımların devam edebileceğini bekliyoruz ama önümüzdeki dönemlerde sektörel de değil aslında şirket bazlı fiyatlamaların bir miktar daha ön plana çıktığını görebiliriz. Yakından takip ettiğimiz hisseler arasında Şok Market, Ereğli Demir Çelik, Kardemir, bunun yanında bankalar tarafında Akbank ve Yapı Kredi Bankası, keza Garanti Bankası takip ettiğimiz hisseler arasında. Bunun yanında tabii ki son dönemlerdeki fiyat hareketlerine baktığımızda Kozal'da takip ettiğimiz hisselerden diyebilirim. Fiyatlamaların geneline baktığımızda burada daha önce test edilen 1582 seviyesine kadar bir yükseliş trendi gerçekleşebilir. Ancak bu seviyelerin kırılması, momentumlu alımların gelmesi ve piyasaya da yabancı yatırımcının talebinin artmasıyla mümkün olacaktır diye düşünüyoruz. Diğer taraftan altın fiyatlamalarına baktığımızda özellikle çok uzun zamandır 1800'lerin üzerinde destek bulan ancak 1850 seviyelerin üzerinde kalıcı olamayan bir onsla karşı karşıyayız. Burada özellikle CFTC raporlarına baktığımızda her ne kadar talep bir miktar artıyor görünse de özellikle Hindistan'da fiziki talebin bir miktar sınırlanmış olması altına olan talebin altın fiyatlarındaki yükselişin sınırlı kalmasına yol açıyor. Yatırımcıların daha çok risk iştahı yüksek olduğundan pay piyasalarına, hisse senedi piyasalarını tercih ettiğini görebiliyoruz. Yurt içinde de aynı şekilde, yurt dışında da benzer fiyatlamalar ön planda. Altında yukarı yönlü fiyatlamaların yeniden ön plana çıkabilmesi için ise 1885 dolar seviyelerinin kalıcı olarak kırılması ve bu seviyelerden destek bulunması gerektiğini düşünüyoruz. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.